Arkadaşlar bu sefer Prensip Profesör'le birlikte yeni bir Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Minecraft 1.16.1'de arkadaşlar Minecraft serisine başlıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar biz yeni serinin arkadaşlar ilk başına özel şöyle bir hareket yapalım. Yeni gelen özellik. Oo. Bu hareket neye benziyor hiç bilmiyorum. Bana birazcık araba direksiyonu kırıyormuş gibi geldi ama. Şöyle arkadaşlar, yeni arkadaşlar gelen özellikle birlikte arkadaşlar Minecraft 1.16 1 Minecraft server'ın arkadaşlar. Başlıyoruz arkadaşlar, şöyle hemen arkadan da pelerinim var arkadaşlar, bir de arkadan bir de pelerinimi göstereyim size. Ben üçüncü şahıs arkadan. Şöyle bir de arkadaşlar pelerinim var şöyle. Alttan bakın şöyle gözüküyor. Ya, kıyafetimle de uyumlu oldu biraz. Aynen, kıyafetimle de uyumlu oldu biraz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadan koşarken böyle havalanıyor, ediyor falan filan arkadaşlar. Şuradan tekrardan böyle normal moda geçelim. Hop şuradan şöyle. Heh. Evet arkadaşlar, Minecraft 1.16 1 Minecraft serisi arkadaşlar. Karşısında arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada bunu şuradan şunu söyleyeyim arkadaşlar. İnternet Cafe Simulator bitti. Final. Finished. Yani arkadaşlar şöyle öyle söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar neden öyle oldu? Çünkü arkadaşlar gerçekten oyun çok saçmalamaya başladı. Barikat hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir şey yapmıyor. Her şeyi ben yapıyorum. Hırsız geliyor, kapıyor, götürüyor her şeyi. O yüzden arkadaşlar ben de çok canımı sıktı mesela. Oyun sıktı beni arkadaşlar. Ve ben de sıkıldığım bir şey oynarken arkadaşlar size eğlendiremem diye arkadaşlar ben de arkadaşlar seriyi bitirdim. Yani benim eğlenmediğim bir oyunu oynarken arkadaşlar size eğlendirmem benim mümkün değil. Size eğlendirmedim bile izlenme mümkün değil. O yüzden arkadaşlar İnternet Cafe Simulator'ı bitirdik. Şuradan hemen şunu da şöyle koyalım. 4 tane meşalemiz falan var arkadaşlar. Bir tane ekmeğimiz falan var. Şuradan arkadaşlar hemen ben taş kılıç yapmak istiyorum. İki tane taş, tamam. Bir tane taş aldık. Odunumuz da vardı. Şurada hop şöyle. Tamamdır. Şöyle. Baps. Laps. Evet arkadaşlar. Yaptık şeyimizi. Hemen niye kılıç yaptım? Çünkü şu inekler gördüm. İnekler bize lazım olacak yani. İnekler bize illa lazım olacak. O yüzden direkt ben bir kılıç yaptım. Burada lav sesi geliyor. Evet, şuradan bir yerden lav sesi geliyor. Nereden bilmiyorum ama şuradaki hemen direkt ben şöyle bir gidelim. Bu arkadaşlar hemen şurada köy var. Oraya da gideceğiz birazdan. Direkt ben yardıralım. Ha, koyun. Koyuncuk. Normalde koyunu öldürmezdim çünkü köyde yatak var. Ama bize yemek lazım. Şöyle hop, vallahi gelişiyor.
Gelişine vurdum, yemin olsun. Şimdi arkadaşlar hemen bir ilk oduna falan girişmeden önce şurada gördüğünüz o köy var. Köye gidip gelelim. Arkadaşlar şu an şöyle şey FPS moda geçmeden yaptınız mı da arkadaşlar? Öyle hiçbir şey gözükmüyor. Eliniz falan hiçbir şeyiniz gözükmüyor. Ne hareket falan sinematik bir şey yok orada. Sadece böyle FPS modda falan sinematik var. Önden arkadan falan sinematik mod var arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Şurada hemen şöyle bir hop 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 hop. İşte hop hop. Tamamdır. Hepsini aldık. 5 tane elimiz oldu. Of, yemeğimiz arkadaşlar. Biraz yemek sağladık biz. Birazcık yemek sağladık biz. Uf. Anam. Şöyle bir yardıralım. Şurada da koyuncuk var. Koyuncuk. Şuradaki şeylerden de saman balyalarını falan alırız. Köydeki. Of, burada bayağı maden var. Tam maden bakımından çok aman aman şey değiliz. Kötü değiliz. Bayağı iyiyiz. Aha. Yine terk edilmiş bir köy. Şunu alalım. Çünkü biz bunu ileriki bölümlerde çok Blaze öldürmeye gideceğiz. Blaze öldürmeye gideceğiz, öleceğiz. Ve ne hikmetse buradaki zombiler size saldırmıyor. Yani ne hikmetse buradaki zombiler saldırmıyor. Niye ben de anlamadım açıkçası. Of, of, of. Burada bir sürü yemek, elma. Çiçek kalsın. Sandıkları da alalım. Ondan sonra şey olmasın. Tamam, şu yatağı da alalım. Bir yatağı. Belki dokunuş kazmam olaydı. Şeyleri de alırdım. Camları ama dokunuş kazma yok. O yüzden kazma olmayan eve balta girer diye bir atasözü de yoktur. Allah! Abi. Abi özür dilerim. Vurmuyor derim, özür dilerim abi. Abi özür dilerim, vuruyormuşsun abi. Bak. Elime zaten koyuyor. Bize posta koyuyor. Sen ne bize posta koyuyorsun? Aa, velet. O velet bir şey yapıyor. Hayır. Ne yapıyorsun lan velet? Velet de öldürdüm. Şuradaki hemen. Bunu bir yiyelim ya. Ye ye ye. Burada bir sürü saman balyası var zaten.
Tamamdır. Şu tarlayı bir sömürelim. Yani köylü öyle bir şey yok. Tarla burada boş boşuna durmasın yani. Yani çürüyecek, gidecek. Mahsuller çürüyüp gidecek. Yazık olmasın, o kadar emek vermişler köylüler. Ölmeden gebermeden önce yazık olmasın değil mi? Şunu da al ya, o kalsın orada. Lazım ederse alırız zaten. Ölüyor, geber. Bir anda şeyin altında yanmıyor sandım. Güneşin altında yanmıyor sandım zombi. O yüzden bir duraksadım, bir etrafıma falan baktım. Aynen, güneşin altında bazıları yanmıyor. Çünkü onun şuradakinin öldü, şuradakinin yandığı yerde aynı yerler, oradaki yanmadı. Yok la, yanıyormuş, tamam. Yanıyormuş. Niye bunu bu kadar yanlış anlıyorum sürekli ya? Çalabilecek misin şunu, dur. Çalacak mısın? Çalacak mısın? Tüh be, neyse yanımıza yine kalalım. Başka bir köy bulursak oraya koyarız. Bunları bir toparlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim. Ben bayağıdır bir odun kasıyorum. 4-5 stack falan şu uzaklara falan gittim arkadaşlar tarafta. 4-5 stack falan bir odun kastım arkadaşlar. Şöyle şu kadar bir odunum oldu. Hiç arkadaşlar kazma şey 3-4 defa falan olta yaptım. Şuradan önce şu koyunu da bir keseyim ben. Şuradan şöyle tamamdır. Şunu da alayım. Şunu da, şunu da. Hop, bunu da verdim. Tamam. Mis bizi. Bunları götürmem sandık. Sandığa koyalım. Şuraya iki tane sandık yaptım. Şunları koyalım. Koy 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 koy. Tamam. Ana. Gözümün kenarı kaşındı. Bir türlü konuşamadım. Şöyle hemen bir evimizi yapalım. Her zamankinden yapacağım arkadaşlar. Evi her zamankinden yapmazsak biraz büyük yapalım ya bu sefer. Aynen, biraz büyük yapalım. Bayağı odunumuz var çünkü. 3, 4, 5. Bu arada arkadaşlar dışarıdan ses gelebilir. Kulaklığı çıkardım. Çünkü hem oynaması biraz zor oluyor. Hem de kulağım falan terletiyor falan, çok şey oluyor. Elim falan terletiyor. Şuradan hemen devam edelim biz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 10, 16, 17, 18, 19, 20. Bayağı villa yapıyorum ben şu an. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle 2, 4, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Şöyle çekelim hemen bir şunu. Hop. Çek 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 çek. Odunu bir çekelim şöyle. Bayağı villa yapıyoruz ha. Öyle. 3+1 villa yapıyoruz bayağı. Şimdi 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Pelerin ne? Pelerin keşke yavaşlatsaydı birazcık. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Yalnız bir daha atlarsam öyle öleceğim büyük ihtimal. Şu canım birazcık rejenlensin. Hadi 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 hadi. Rejenlen rejenlen rejenlen. Buradan sonra bir kalp kaldı. Neyse, bundan sonra atlamayacağım zaten. Bir kez daha atlayacağım da. 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10. Bunlara tavanı bitirdiğimde atlayacağım. Şöyle bir yardıralım. Hop. Hop. Arkadaşlar ben bu evi bayağı bitireyim. Çünkü bayağı bir uzun sürecek. Böyle ev falan göstermek istemiyorum. Sonra size böyle içeri dekorasyon falan yaparız. Arkadaşlar bu evi bitirip hemencik geliyorum. Evet arkadaşlar, evin son hali değil de böyle bir yarım hali bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben buna video dışı devam edelim. Video içi eğer yaparız arkadaşlar, yayın açarız, yayında yaparız. Ve arkadaşlar ben birazcık kömür toplarım. Bayağı şey yaratık falan doyuyordu arkadaşlar. Burada taraflar falan gittim. Dağın içinde madene inmedim de dağın üstünde bir abuk yerlerden şey çıkıyor ya. Maden çıkıyor arkadaşlar. Oralarda arkadaşlar aradım buldum arkadaşlar. Aradım buldum arkadaşlar. Bayağı bir evet arkadaşlar, bunların da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu kapatmadan son kez şunu bir yapayım. Oh yes, oh yes, evet arkadaşlar. Oh yes değil arkadaşlar, biliyor musunuz? Buyurun arkadaşlar, bir sonraki videoya görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu yorum yapıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler, hoşçakalın ve bay bay.